Eğlencenin Yolu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımına devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer kırk ikiye kadar kastık arkadaşlar. Görevlerimizin hepsi bitti. Sadece Brawl Pass özel kaldı. Şimdi açmaya başlayalım. İlk önce bütün savaş kutularını bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, savaş kutusu direkt Poco çıktı. Güzel. Diğer savaş kutusu bir şey yazmadı. Diğerini açalım. Yine bir şey olmadı. Diğerini açalım. Evet. Yine bir şey olmuyor arkadaşlar. Hemen devam edelim. Evet, olmadı. Diğer savaş kutusu. Savaş kutusundan elli yazıyor ama bir şey vermiyor. Bu kötü bir açılım olacak galiba. Diğerine bakalım. Yine bir şey olmadı arkadaşlar. Şuna bakalım savaş kutusuna. Evet, yine elli yazdı ama bir şey gelmiyor. Devam ediyoruz arkadaşlar son hızımızla. Hızlı bir şekilde bunu açalım. Bull ve Colt'a veriyor arkadaşlar. Savaş kutusunu devam ediyoruz. Şimdi on sekiz altın Poco ve Nita'ya verdi arkadaşlar. Devam edelim. Son savaş kutusu on yedi Bull Poco'ya verdi arkadaşlar. Şimdi en baştan büyük kutulara başlayalım arkadaşlar. seksen üç oldu. Yazdı. Büyük kutuya devam. altmış sekiz yazıyor. Bir şey vermiyor. Neden? Büyük kutuyu açalım. Açalım hemen. kırk bir Barley. Onca şey vermedin sonra bir Barley'i bu kadar beklettin değil mi? Mükemmel. Hemen açalım. elli üç Poco ve Colt. Hemen ben açayım. Hızlı bir şekilde. elli iki Poco, Shelly ve Bull. Açalım hemen. kırk bir. kırk bir kere maşallah. Hadi ya. Güzel bir şey verecek galiba da. Galiba da vermeyecek. Evet, devam ediyoruz. altmış Nita, Colt ve Bull. Devam ediyoruz arkadaşlar. doksan sekiz Bull, Barley ve Colt. Bir şey ver artık. The Penny. Güzel, idare eder. Ee, büyük kutuyu açalım. Büyük kutuyu açalım. Basmadı niyeyse. Bayağı altın verdi. yüz yirmi iki. dokuz tane Colt'a verdi filan. Şimdi diğer büyük kutuyu hemen açalım. yetmiş Shelly ve Barley, Nita. Shelly, Bull e, bitti arkadaşlar. E, elli bir yazdı. Barley, Bull ve Penny.
Evet, devam ediyoruz. otuz üç yazdı, bir şey geliyor. Ender geliyor. Ender geldi arkadaşlar. Az kaldı ama e, şöyle güzel kromatik falan göremedik. E, Tomar yedi yüz elli üçler şanslı derlerdi. Tomar yedi yüz elli üç yaptık adımızı. Olmadı arkadaşlar. Hemen devam edelim. Belki de mega kutulardan güzel bir şey çıkar. üç tane, e, dört tane mega kutumuz var. Hemen birincisinden başlayalım. Evet, altı yazıyor. Evet, basalım. El Primo. Daha yeni enderler maxladık. Diğerini de açalım. beş yazdı. Ne çıkıyor arkadaşlar? Ee, Penny, Poco, El Primo, Shelly ve Bull'a çıktı. Diğerini açalım hemen. altı yazıyor. İnşallah bu sefer Ender falan gelmez. Lou geldi. Oh, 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 oh. Hemen ekran görüntüsü. Hemen arkadaşlar ekran görüntüsümüzü alıyoruz. Oldu arkadaşlar. Hemen diğerini de açalım. beş yazıyor. Barley, Penny, Nita, Bull ve Rosa'ya geldi arkadaşlar. Ee, sadece Lou'yu deneyeceğim arkadaşlar ben. Çünkü diğerlerini önceki hesaplardan biliyoruz. Evet arkadaşlar, Lou'muz var. Kromatik. Güzel. Böyle arkadaşlar. Ee, kupa yolu kupa yolunu açmayalım arkadaşlar. Onlara özel bir video yaparız. Şimdi Lou'yu deniyoruz arkadaşlar. Savaş topunda ilk önce. Evet arkadaşlar, şimdi Lou atışı Colt gibi çok uzun. Çok da güzel benziyor arkadaşlar. Ee, birinci golümüzü hemen attık da daha deneyemedim. Biraz dursaydınız keşke. Atışları dondurma atıyor arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Güzel. Karakteri sevdim. Şimdi yukarısında şey doluyor. Hemen e, ultisini deneyelim. Ultisi milletin donduruyor gibi bir şey. Yürüt, e, yürütmelerini engelliyor falan. Güzel, sevdim. Evet. O tam donma nasıl oluyordu acaba? Onu da deneseydik.
Tamam tabii.
Evet, devam ediyoruz. Ee, şimdi tek hesaplaşmada deneyelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videoda da Lou'yu çıkartmayı başardık. Tomar yedi yüz elli üç birazcık da işe yarıyormuş arkadaşlar. Ee, Lou güzel. Atınca dondurmayı atarken yere kaşıkları düşürüyor galiba. Hemen şunları kıralım. Aha geliyor. Gel bakayım. Gel bakalım. Gel bakalım. Şöyle atalım ultiyi. Şunu alalım. Şu yukarıdaki Gale'i dondurabileceğiz mi o şeyi bitmeden? Yavaş. Evet. Dur. Aa. <laughs> Oldu. Öldük. Ee, arkadaşlar Lou bu şekilde çok güzel. Ben çok sevdim. Buradaki elmasları da alalım hatta. Ee, bunları da alalım. Güç puanları falan varsa yine alırız. Ee, bunu da Lou'ya verelim. Çok güzel oldu arkadaşlar Lou'nun çıkması. Ee, bu hesapta Lou ile ilgili görevler falan verebilirsiniz. elli tane taşımız oldu. Dükkana girelim arkadaşlar. elli taş. Ee, hiç taşlarımızı harcamayalım. Güzel. Bu yukarıdakileri de alalım. Büyük oyun üç gün sonra gelecek. yirmi beşte şey geliyor arkadaşlar, güç puanı. Savaş kutusu. Savaş kutusundan yirmi Poco ve El Primo'ya ve Jessie, yeni karakter Jessie. Mükemmel. Evet, şimdi e, bunu da Lou'ya vereceğiz. Ve son büyük kutu. Evet, doksan sekiz Colt, Penny ve Barley. Güzel çıktı arkadaşlar. Kaç karakter çıkarttık bu videoda? bir, iki, üç, dört, beş, altı ve en önemlisi de Lou yedi. Bu aralar Colonel Ruffs'ı çok seviyorum arkadaşlar. O çıkmadı. Lou çıktı. Yine de güzel. Lou bende olmayan bir karakter. Bu hesaptan oynarım artık. Şimdi Lou'yu kaçıncı seviye yapabiliyoruz? bir, üçüncü seviye, dört, dört seviyede kaldı. Penny'yi kaçıncı seviye yapabiliriz? Üçüncü seviye. Poco yedinci seviyeye çıkartmak istemiyorum hiçbirini. Beşinci seviye Poco. Ee, Rosa da üçüncü seviye, dördüncü seviyede kaldı.
Evet, şimdi Barley de dörtte kaldı arkadaşlar. El Primo'ya çok az güç puanı vermiş oyun. Ee, en çok Bull'a vermiş galiba. beşinci seviye yine oldu. Sonra Shelly kaç seviye oluyor? beşten altıdan yukarı çıkartmayı istemiyorum arkadaşlar çok fazla. Yoksa karakter çıkmıyor. Hemen Colt'a bakalım. O da beşinci seviye oldu. Ee, evet arkadaşlar. Jessie geldi. Jessie'ye şey falan verilmedi arkadaşlar. Güç puanı. Yıl güç puanı. Evet arkadaşlar. Şimdiki ne yapalım? Elmas kapmacada bir Lou'muzu deneyelim ve videoyu bitirelim. Ee, evet. Hemen şöyle gidelim. Poco'nun adı Lou. Güzel. Bende Lou var. İsteyeni kırmadık arkadaşımızın. Lou gelsin anlamında. Lou çıksın diyordu ama Lou maçına geldi. Dondu dondu dondu. İlk defa dondurdum. Evet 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 evet. Aa, ölmüyor. on iki canı kaldı. Bir vuruşta öldürürsün. Adam deneyecek sana. Ölmedi. Şu köpeğini dur şey taretini durduralım. Bırak beni. Bırak yoksa dondururum. Dur bir daha vurayım. Dur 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 dur. Yapma. Vuracak da az kalsın. Şuradan şuna ateş edelim. Evet orada. kırk altı kırk altı şar kırk altı şar canını götürüyor. Az kalsın Nita beni öldürüyordu. Evet arkadaşlar şuradan şunu atalım. Olmadı. Evet. Ee, videolarda ilk kromatik çıkartışımız. İkinci de şey e, efsanevi çıkartışımız. Destansı falan çıkarttık mı hatırlamıyorum. Ama birazdan bakacağız arkadaşlar. Ee, evet. Hızlıca bir e, yediye beş. Şu beşliği öldürmem lazım. Diyecektim de. Ee, onlar bizi öldürdü. sekizlik öldü. Birlik öldü. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? İki canı var. Öldü. Al onu. Bizimki de öldü. Koş koş koş. Çok heyecanlı bir oyun oluyor. <laughs> Eskiden şu yukarıdaki süre yoktu arkadaşlar. Ee, kim yenene kadar oynuyordun. Yenene yenilenece. Basketbolda da eşitlik beraber olmaz ya, onun gibi.
Arkadaşlar, ben Lou'yu çok sevdim. Emojisi de böyle. Çok da güzel bir karakter. Arkasında da şey var. Ee, kurmacı mı? Ne denir? Pilli robot. Üstünde mister P var. Ee, dondurması var. Ee, galiba gövdesi de soğutucudan oluşuyor. Ee, güzel. Güzel bir karakter. Colonel Ruffs zaten asker. Ee, Correlate de fenomen gibi şey, e, takipçileri gibi bir şey. E, Search the Robot. Bu da mister E, neydi? Lou gibi. E, Lou'ya destek veriyor. Bu da mister P için çalışıyor. mister P'nin otelinde. Neyse arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu sevdiyseniz aşağıdan beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ee, bol sık sık yorum yaparsanız da çok güzel olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.